Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Cina ne yapıyorsun? Kaka mı yapıyorsun? Bugün pazar, gelenler var, insanlar var. Bunları bu sefer bu bahçeye getirdim oynatmak için. beş altı gündür de video çekemiyoruz. Sürekli yağış var. Hava da çok soğuk. Burayı çok seviyorlar. Biraz burada oynasınlar, enerjilerini atsınlar. Kedi yoktur. Hemen kediye bakalım da inşallah. Bak. Buraya bayılıyorlar. Arkaya gitme Cina. Şerefsiz ya. Biliyor orada kediyi o arkada yakaladı. Bak hemen arkaya gidiyor. <laughs> İnsanlara bir şey yapmıyorlar ama bunların bir şey yapmaması insanların korkmamasını engel değil. Korkan insan korkuyor yani. Çok seviyorlar burayı. <laughs> Hava çok soğuk. dört beş gündür durmadan yağmur yağıyordu. Yağmur durdu. Bu sefer de hava çok soğudu. Arkadaşlar buradaki kümeslerimizi görmüş müydünüz? Bu kümesleri de biz yaptık. Burada da tavuklarımız vardı. İşte tavukların çoğunu diğer bahçeye götürdüm ben. Hepsi bir arada dursun diye. Bakın. Bu da tarçının kulübesi. Of, burası orman olmuş. <laughs> Otlara bak. <clears throat> Şşt. Bakın gördün mü? Kediyi, kedi buradan beni gördü. Bu o tarafa geldi. Ben buraya kovaladım. Kedi kaçmıştı. Bak orada yakalamış kediyi, çıkartmış. Halen oradan. Aradan kaç hafta geçti hiç unutmamış. Çık oradan çık.
Hadi yürüyün ön tarafa, koş. Git oyna, koş. Koş yürü. Bak. Kedi en son buranın altına şu en köşeye girdi, oraya saklandı. Ben bunların ağzına aldıktan sonra. Bak. Yürü lan, koş. Cina. Yürü, koş. Koş. Freya. Şşt. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bu arada bu çimler sarardı. Sebebi uyuyor. <laughs> Yaza doğru geri yeşerecek. Kışın tekrar uyuyor. Bak bak bak. Salaksın sen, salak. Kedi buraya kaka yapmış. O da gidiyor kokusunu vereceğim diye kakanın üstüne. Yürü. Şişko pislik. Senin şişko pislik, gel buraya. Yakala Freya. Hayvanlar geniş yer istiyor arkadaşlar. Cina gel. Gel. Freya yakala. Koş Cina yakala. Koş. <laughs> Böyle vücutlarını çimlere sert böyle hafif böyle gıdıklanacak, kaşıntısını da götürecek yerlere sürtmeye bayılıyorlar. Ayağımı kırdım. Şimdi bir kedi sesi yapacağım. Bakalım ne yapacaklar.
<laughs> Kedilere bu kadar saldırmıyorlardı. Bu sokak köpekleri aşırı saldırıyor. Onlara baka baka öğrendiler. Bakın gitti hala kedi peşinde. Gel lan buraya. Sen ne yapacaksın lan kedi? Hı? Freya. Gel buraya. Sen yaramazlık yapıyor musun? Yok kedi yok. Ben gidiyorum. Hem soğuk hem de rüzgar var. Beynim dondu. Hadi yat. Otur bakayım. Freya otur. Freya otur. Yat kızım. Yat. Aferin. Dön bakayım. Hadi dön. Aferin. Tekme atma. Memiş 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 memiş. Kapat bakayım bacaklarını. Kapat. Terbiyesiz. Kapat. Sen ne terbiyesiz? Heh, terbiyesiz. Gel kızım buraya. Gel buraya. Sağlayat dilim. Hadi koş bakalım. Koş bakalım. Koş. Koş. Gina koş.
Burada biraz enerjilerini atsınlar bari de. Yağmur başlayınca bağlıyorum kulübesinden çıkmasınlar diye. O da bir iki gün sürüyor. Çatlıyorlar içeride. Gel Freya. Bakalım Freya buradan atlayabilecek mi? Gel. <coughs> Kuş kızım al Freya al. Al. Freya yakala. Al. Hemen biliyor, kapıdan gidiyor. Oğlum ben o şişeyi attım, sen gittin başka şişe buldun ya. Al. İlla onunkini alacak. Al. Al. Yavaş yavaş. Al. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir de sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Al. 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 Arkadaşlar sahibinden satılık, isteyene verebiliriz. <laughs> Yine gel.